Dostlarım, cümleten selamun aleyküm. Var ya, bak harbi diyorum yani artık o gün geldi denir ya, tam olarak işte o gün geldi dostlar. Biz piyasaya gireli yaklaşık 6 ay oldu. Piyasaya girdikten sonra dedik ki bu piyasanın en iyisi biz olacağız. En dürüstü biz olacağız dedik. Sponsorluk teklifleri aldık. Hayır dedik. En iyisini bekledik. En dürüst olanı bekledik. Türkiye'nin bir numarasını bekledik dostlarım. Ve sayın seyirciler, işte o gün geldi. Gerçekten o gün geldi dostlarım. Türkiye'nin en iyi, en dürüst, en kaliteli oyun pazarı. Huzurlarınızda Kopazar. Evet sevgili dostlarım, bundan sonra hem YouTube videolarımızın hem de WhatsApp grubumuzun resmi sponsoru Kopazar oldu dostlarım. Umarım siz değerli takipçilerime hem de WhatsApp grubumuzun değerli üyelerine Kopazar sayesinde bundan sonra her hafta düzenli çekilişler yapmayı, etkinlikler yapmayı planlıyorum. Hem WhatsApp grubunda çekiliş etkinlikleri yapacağım hem de YouTube'a özel videolarda yapacağım. Tabi bu süreçte bizi destekleyeceğini söyleyen Türkiye'nin bir numaralı en iyi, bak en iyi oyun pazarı Kopazar'a da buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi Kopazar geldi de çekiliş gelmedi mi? <laughs> Olur mu öyle şey canım? Tabii ki geldi. Hem de ne geldi yani. Hemen bu videoya özel bir çekiliş yapalım, olur mu? Toplam 10 kişiye 150 TL'lik Kopazar bakiyesi ve 5 kişiye de 400 cash hediye dağıtalım. Bunun için tek yapmanız gereken bu videoyu beğenin ve yorumlara Kopazar hashtag ile bir yorum yazın. GB lazım oldu. Yapman gereken çok basit bir şey var. Açtın Kopazar'ı. Girdim buradan hemen Knight Online Gold Bar'a, tak. Karşında böyle bir ekran. Sepete ekle dedin. Kapat ulan. Geçtin sepete. 7/24 sınırsız stok. Türkiye'nin en iyi sitesi. Öyle başka siteler gibi yok GB bitti, yok şu bitti, yok bu bitti. Öyle bir derdin yok, anladın mı arkadaş? GB mi lazım oldu? Geliyorsun Kopazar'a. Bütün serverlarda sınırsız GB hizmeti, 7/24 anında teslimat hizmeti. 10 numara 5 yıldız. İtem satışı mı yapmak istiyorsun? Çok kolay bir yolu var. Oyuna giremiyorsun. Ne yapacaksın? Hemen gireceksin Kopazar'a. İlan ekleye tıklayacaksın. Geldin hemen buradan item satışına tıkladın. Buraya itemin ismini yazdın. Raptor yazdın. Karşına zaten böyle bir seçenek çıkıyor. Tıkladın buradan Raptor'a. Server'ı seçtin. Zaten otomatik doldurma mesela 7/24 teslimat yazdın. Burada 10 numara komisyon oranlarıyla mesela buraya girdim fiyatı. Diyelim ki 28.000 yazdım. Şimdi bir tık yüksek yazıyorum ki <laughs> ilanı çekmesinler diye. Efsane komisyon oranları. Tam bir kullanıcı dostu olan. Yani şimdi bana bir tık yani düşük komisyon oranı vermiş olabilirler ama ortalama size de bu komisyon oranlarını veriyorlar dostlarım. İlanı gönder dediğin an ilanınız başarıyla eklenmiştir. Geliyorsun buraya, anında yayında dostlarım. Kopazar'la item satmak bu kadar basittir. Karakterini mi satman gerekiyor? Bastın çarını ringe. Ne yapacaksın? Geleceğim buraya, pa ilan ekleye Tıklayacaksın. Burada Knight Online Char veya bakın farklı seçenekler de var. Ama ringe bastığın char'ı tıklayacaksın. Karşında böyle bir ekran. Buraya char'ın özelliklerini örnek veriyorum. Şu şekilde yazıyorum. Yazdım. Bütün özellikleri doldurdun. Buradan fiyatı girdin. İlanı gönder dedin mi? Anında yayında dostlar. Gerçekten kalite olarak, kullanıcı dostu olarak ve dürüstlük olarak yani iddia ediyorum Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi firmalardan birisidir. Şahsım adına konuşacak olursam ben Kopazar'dan başka hiçbir firmayı kullanmıyorum. İlk baştan beri her zaman Kopazar'ın yanında yer aldım. Sadece satışlarımı oradan yaptım ve öyle de olduğu için gerçekten mutluyum. Çünkü Kopazar bu ülkenin en iyi oyun firmalarından birisi dostlarım. Çekilişe katılmayı unutmayın dostlarım. Şimdiden iyi seyirler. Dostlarım şöyle bir itemimizi satıyoruz. Chitin Shellbot. Rap 5. Şöyle Dark Vein 6. Raptor. Mavi kutu bir kontrol ediyorum şuradan. Rap 5 Chitin Dark Vein 6. Raptor 6. 170M. Bir de mavi kutu. Doğru mu? Aynen doğrudur. 2, 4, 6. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Chitin Shell normalde 7.5 GB pazardaydı. Ama hep söylüyorum Shell 8'ler bu kadar para etmez abi. 7.5 GB pazarda ama yani bizim satış fiyatımız bunlar ne olacak ben size öyle söyleyeyim. Ben Shell'i 5.5 GB'ye aldım. Şu 215M, tamam mı? 2 GB diyelim. Biz alış fiyattan hesaplayalım. Şu 220, 420, 30 daha 450, 170 nakit aldık. 620, 630. Yani bizim bu ticaretten yaklaşık 130M karımız var. Bir de bunları sattığımız zaman işte 10-20M, şu ikisinden 10'ar 15'er M bir kar olur. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Böyle bir drakimizi satıyoruz dostlar. 650'den. Buradan kaç GB karımız var? 1.5 GB karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Yan çarıma yazmış. Yan çarımda bir tane daha var. Yanlış vermiyoruz değil mi lan? Heh, doğru. Şu an şaşırdı ben bu çardan verince. <laughs> Neyse bir tane daha vardı işte. Hayırlı olsun, 1.5 GB kar yazdık kendimize. Dostlarım böyle Kaisenberg'e bir itemimizi satıyoruz. <laughs> Düz artı 8'di, bana rap bastırdı. Ne oldu? Yanlış item mi koyduk? Yo.
Bilmiyorum şu an ne olduğunu. Düz artı 8'di, bana rap bastırdı. Parayı unutmuş. Şimdi Raptor Rap 8 geçen aldı bu manyak. <laughs> Gruptan aldı. 24 GB'den falan aldı. Dedim ki bak sakın alma bu fiyata. Yani 22-23 GB neyse de 24 küsür GB çok fazla. Şimdi sıkılmış Raptor'dan. Çok çabuk sıkılıyor itemlerden. Raptor Rap 8 veriyor. Üstüne de 3.5 GB para veriyor. Bir de 50M borçlandı. Şöyle benim bu ticarette herhangi bir karım yok. HB'yi arkadaştan 24 GB'ye aldım. Bir bakıma bunu 24-25 GB'ye mi ne aldım? Daha para vermedim işte, vereceğim. Şu an sadece HB'yi aldım, konuşacağım. Onda da daha pazarlık yapacağım. 21 GB'ye falan bunu almış olduk. Bakalım satınca bir karımız olursa artık. Bakacağız. Bakacağız ne olacak. Günaydın dostlarım. Gece benim pazardan bir ring çekilmiş. Evet oğlum.
Tamam.
Evet çok haklısın.
Mama, tamam, tamam.
Tamam dur bir saniye. Bir ringimiz çekilmiş. 83 Priest'ti. Skill Star sıfırlı güzel NP'li bir Priest'ti. Üzerimize gelen 677. Buradan 75M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım bir arkadaşımızdan şöyle Dragon 7 set, Raptor 9, AOS 2 alıyoruz. Böyle hayırlı uğurlu olsun. Burası toplam kaça mal oldu derseniz yaklaşık olarak 120 GB civarı bir fiyata, 120'den fazla ya, 135 aynen, şimdi bunun için 70 vereceğiz, 40, yani 135 GB civarı bir fiyata mal oldu arkadaşlar. 135 GB arkadaşlar <laughs> vereceğiz, 135 GB. Hayırlı uğurlu olsun, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada YouTube'dan direkt benim kişisel WhatsApp grubuma gelip item satmak istediğini söyledi ve öyle hallettik. Yani geldi, elimde bu tarz itemler var dedi. AOS 2, Raptor 9, Dragon Set. Teklifiniz nedir dedi. Teklif verdik. Beğendi teklifimizi, sağ olsun verdi. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Dostlarım bir item alıyoruz. Şöyle nerede lan? Ha. Mouse'un şeyini kaybettim. 11 GB'den bir tane arkadaşa verdiğimiz Intraki'yi geri alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Efendim. Heh, onu da kırdın değil mi? Aferin oğluma. Neyse arkadaşlar PP2 lazımmış. O yüzden Draki'yi bozmak zorunda kaldı. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar bir item alıyoruz şöyle. Gruptan bir arkadaş dedi bir Draki'm var, upgrade yapacağım. 5 GB'den alır mısın? Alırım tabii ki dedim. Yani güzel de Draki. Böyle BB Dex aynen. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi var ya güzel item yani, bence bayağı uyguna verdi sağ olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Dostlarım şöyle bir itemimizi satıyoruz. Dragon Scale Bot artı 8. Bayağı bir süre bizi bekletti. Alıcısı hayrını görsün. Şu an WhatsApp'tan onaylamasını bekliyorum. Sende mi diyelim? Resim attı. Bende dedi. Şöyle hayrını görsün. Buradan karımız yaklaşık 5 GB arkadaşlar. Güzel bir kar. <laughs> Ya 1,5 ay bekledikten sonra 5 GB kötü değil dostlar. 5 GB 5 GB'ler. Aa, nakit tutmuşuz. Ama işte nakit olarak çok kayıp oluyor be. Bilemedim şu an. Bizim 5 GB net böyle tertemiz 5 GB karımız var. Hatta 5.5 civarı ama 5 GB yazıyorum buraya. Hayırlı uğurlu olsun arkadaş, güle güle kullansın. WhatsApp grubundan bu arada arkadaş güzel bir çar dizdi. Böyle göstereyim size, 8 setli 9 şelli falan, güle güle kullansın, hayrını görsün. Dostlarım şöyle coçlarımızı, koklarımızı veriyoruz. 12.60'tan doğru verdim değil mi? Aynen. Hayırlı uğurlu olsun. Bana gelişleri 580'di. Yani ne kadar karımız var? 50-50. 1 GB buradan net karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaş WhatsApp grubundan. Bu aralar ciddi diyorum, WhatsApp grubunda ya. Oyunda resmen ticaret bizim WhatsApp grubunda dönüyor. Ben normal pazarda şu an var ya item satamıyorum ya. İtem hiç satılmıyor normal pazarda. Ama WhatsApp grubundan inanılmaz bir item satışı var. Çoğu insan, hem pazarcılar hem kullanıcılar çok güzel item satıyorlar gerçekten. Bildiğin pazar şu an bomboş geliyor bana. Çünkü item satışı gerçekten yok. Çarlar hani böyle boş boş duruyor. Ama çoğu itemi, yani neredeyse şu son 4 gündür falan bütün satışlarım hep WhatsApp grubundan yaptım. Ha, fiyatı da uygun veriyoruz. Gruba özel. Mesela Kok az önce 630 boyu vardı. 630'dan verdim. Zaten pazarda da 680 civarı bir selde fiyatı var. Şöyle bakayım. Şu an 6 GB. 630'da da buyu vardı ama. Öyle işte. WhatsApp grubumuz güzel. Buyurun gelin, bekleriz. Yakında 1000 kişi olacağız. Sonra gruba giremeyince vay ben giremiyorum falan demeyin yani. Haberiniz olsun. Dostlarım şöyle WhatsApp grubumuzdan bir arkadaşımıza Dragon setimizi teslim ediyoruz. Şöyle komple bir set. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan 12 GB, <laughs> aman 12 GB'lik demişim. 2 GB'lik kontrol ettim bende dedi. 2 GB'lik bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güle güle kullansın. Teşekkür ediyorum. Dostlarım şöyle setimizi satıyoruz. Bir tane 20 GB'den, bir tane 19 GB'den almıştık. Bunu 20 GB'lik set olarak sayıyoruz. Yani 20 GB'lik ilk aldığımız seti satıyormuş gibi düşünüyoruz. 20.5'e anlaştık arkadaşlar. Aa, para var üstümde, bir saniye. Para dur yazayım. Bir dakika. Para dolu.
Şimdi gitmesin arkadaş. Aynen, kusura bakmasın. Şöyle 435 koydum bankaya. Atalım. Ay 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 ay. Buradan 50 emlik bir kar yazıyoruz kendimize. Piyasası çok düştü. Yani şu an mesela bizim WhatsApp grubunda bazen 20 GB bile diyenler çıkıyor. O yüzden 20.5 GB iyi fiyat. Pazarda 3 parçası kuruluydu. Set var mı diye sordu. Var dedim. 20 olur mu dedi. 20.5 olsun sana dedim. Ben 20'yi aldım. Olur dedi. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dostlarım şöyle bir <laughs> yine trade gitti. Üstünde para vardır büyük ihtimal. Arkadaş bazı itemler varmış. Alır mısın dedi. Maksimum hesapladım. Hatta arkadaşa da söyledim. Maksimum oğlu maksimumu hesapladım yani. Şöyle 3 parça alacağız. 2 parça şeklinde yapacağız. Trade dikkat etsin ama. Şöyle 21 GB'yi veriyorum. Üstünde para var sanırım. Yanlış koydu. 2x deksi koyacaktı. Üstünde nakit var. Beauty artı 2x deksi koyacağım. BDN zaten 12 GB diye. Tekrar yapıyoruz. İnşallah 2x deksi koyar. 2x deksi. Abi anlatamıyorum bak. Kanka. 2x deksi koyacağım. BDN zaten 12-13 GB ya. Şöyle at trade diyelim. Parça ticaretlerin bu sıkıntısı var işte. Şöyle 21'i koydum. 21 aynen Dex 14. Dex 14 Rudy 2 aldım. Hemen bir 12 GB daha alıyoruz üstümüze. Şimdi 21 artı 12 artı 6 39 yapıyor. At diyelim. Estağfurullah. Olur bazen yok. Ben 2 Dex'i koyacağım deyince artı 2 Dex olarak anlamış olabilir. Bir de BDN 2 alacağız. Şöyle 12 GB'den. BDN 2 olan Dex olan değil mi? Evet tamam. Şimdi ne aldık derseniz önce bir hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Hayırlı olsun pardon. Şöyle gösteriyorum. Bir tane 610'dan kok aldım. Az önce 630'a satmıştık. Belki bir önceki kayıttır büyük ihtimal. Bir tane şu geri kalanın hepsini 39 GB'den aldım. Iron Bow 8. Bunu zaten arkadaşa Uğur'a vereceğim. Hatta bugün ona çağrı hazırlıyorum. Şöyle iki tane Dex 14.
Bilmiyorum buna fazla mı yazdım ya. Neyse bir Judy 2 bir de BDN 2. Şöyle burası toplam 39 GB. Bir de az önce arada şunu 610'a aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Artık sattıkça inşallah karımızı yazarız. İnşallah diyelim. Dostlarım. Heh, şuradaymış. Kok. Hemen gruptan bir arkadaşa veriyoruz şöyle. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan 20 M karımız var. 610'a 2 dakika önce aldım. Gruba yazdım. Selkok 630 hemen kim ilk istiyorsa diye. Daha ilk kullanıcı hemen aldı. Abi dedi bana ayırır mısın? Tık dedi gittiydim. Hayırlı uğurlu olsun. 20 M kar yazdım kendime. Dostlarım. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Canım ciğerim. Özay bir Uğur 2 derler ya. <laughs> Sevdiğim çok arkadaşım var bu oyunda. Gerçekten Knight'ı biliyorsunuz ya. Knight gerçekten böyle bir yer. Yani dostluklar baki derler ya. Çocukluktan beri gelen dostluklar bu oyun sayesinde olabiliyor. Bu Uğur benim 6 ay önce tanıştığım bir arkadaşım. Özay sayesinde çok dürüst, çok çok iyi bir insandır yani. Ayrıyeten Özay'ı biliyorsunuz zaten, benim Knight'ta tanıştığım bir arkadaşım. Belki mazimiz 15-16 yıla dayanıyor. Kendisiyle çok eski serverlarda oynamıştık. Kronos'ta oynamıştık. Birkaç serverda oynamıştık, hatırlamıyorum yani. O kadar eski. Şimdi Uğur geri başlıyormuş. Zamanında onun bir magesini komple aldık. Torto 7'li falan fistan belki hatırlarsınız. Ona bir tane böyle hediye olarak bir ring veriyorum 82 ama XP kasacağı yeri de ayarladım. <laughs> Nick'e bak diyor. Yok oğlum yok, bu var lan, yok yok. Yok lan yok. Yok lan. <laughs> Nick'e bak diyor. Ne bir tane git Nick şeyi al. Bir çitin set ayarlayacağım bir de ona. Dur bir saniye şunları vereyim. Dedi bana bir çar ayarla, sıkılıyorum gelim oyun oynayayım dedi. Bir işte bir çitin 8 setli falan fistanlı. Dedim olur inşallah potu alabiliyordur. Şöyle şunları verdim gitti, alabildi mi? Aldı. Dedik gel bir çar dizelim sana, eğlencesine işte, ama asla CR girecek, ne bileyim kill görevine falan koşturacak. Bir çarda 83'e kasarız. Farmer arkadaşlar var, taksi işi yapan arkadaşlar var. Hallederiz yani bir şekilde. Geldi başladı. Herhangi bir kar mar bir şey yok. Zaten çarı ben diziyorum kendisine hediye mahiyetinde. Belki ileride itemlerin parasını verir <laughs> diye düşünüyorum. Ona bir de çitin 8 set ayarlayacağım. Takılsın kardeşim kendi başına. Gerçi Özay da gelecek. O da başlayacak bu aralar. Tekrar başladılar. Hayırlı uğurlu olsun. Ya adam Nick'i beğenmedi. Neymiş? Eren Çakmak'mış. Dur bir saniye şuna bir bakayım. Oo, bu çar güzelmiş lan. 458 KNP bakıyorum. 5 dex. Defans var mı? 40 defans görev. Oo, full görev. Skill'ler açık.
Tamam, bu çar güzelmiş. Neymiş? Vay efendim. Böyle nick mi olurmuş? Lan neyini beğenmiyorsun dedim arkadaş. Şunun nickinin güzelliğine bak ya. Bak hele bak. Eren Çakmak. Çakmak taş hizmetleri gibi. Bu nick'i beğenmiyor. Ben bununla oynamam. Da sen kimsin? Senin kurduğun nick'e bak hele. Çoz diye nick kurmuş. Eren Çakmak'ı beğenmiyor. Vallahi ben bir şey diyemedim. Yok dedi. Onu yemeyen ne biliyorum? Ben biliyorum. Nick falan hikaye yoksa. NCS var bende. Veririm NCS'yi basar. Onu ne korkuttu? Lan çara baktı. XP yok. Dedi ben şimdi bunu 83'e nasıl kasacağım? Uğraşamam falan fistan. Dedi ben en iyisi bir tane <laughs> repli çar alayım. Bence öyle düşündü. Nick falan hikaye yani. Ben olsam ben de öyle düşünürüm yani. Kim uğraşacak abi XP ile, boş versene ya der geçerim, anladın mı? Geri geldi bu. Diğer çarı verdim. Hayırlısı. Başlasın oynasın, ben ona daha çar dizerim. Bu dayanamaz bak, ben size söyleyeyim. Bu yarın bir gün der ki ya kardeş şimdi bu nasıl geldi? İşte takılmalık JR falan gireceğim diye geldi. Yarın bir gün der ki ya kardo işte 2-3 parça hani item mi dizsek falan. Sonra bir tane bunu üst klanlardan biri çağırır. Uğur gel işte hani bizle oyna, bizim klana gel. Bir bakmışsın der ki bana işte şey yapalım ya kardo. Madem başladık hadi bir 200 bin liralık bir çar dizelim ya. Ama böyle ezik olmuyor deyip çar dizdirir bana. Öyle bir karaktere sahip. Neyse. Eren Çakmak'ı geri verdi. Diğer çarı verdim. Güle güle oynasın. Dostlarım şöyle 10.8'den 2x Ruby'mizi veriyoruz. Tane kaça gelmiş oluyor? 540. Aynen 540'a gelmiş oluyor. Biz tanesini 470'ten aldık. Yani 70 70 140 M karımız var buradan. Bence iyi bir ticarette. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım şöyle bir Priest kolluk 9'u veriyoruz. Seti bozmaya karar verdim seti. Çünkü pazara kuracak fazla bir item yok. Bari parça parça satalım diye. Ah, buna ne yazabiliriz? 19'dan aldığımız setin parçası. Biz buna 50 M kar yazabiliriz. Aynen 50 M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir çitin 8 parçası alıyoruz Uğur'a 195'ten. Bir ayaklık aldım. Bir göğüs. Bir tek Petsi FP alacağım. Geri kalan çitin alacağım. Takılsın bakalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım bir item alıyoruz. Şöyle HB8. Şöyle bir 20 GB önce veriyoruz. Toplam 23'e anlaştık. 20 GB'si. Şöyle 3 GB alıyorum üstüme. İkinci trade'i burada yapmıyorum.
Şöyle geçiyorum elit merdiven arka kısmı. Neden diye soracak olursanız ikinci trade'ler biliyorsunuz boş oluyor. Araya bir trade sokabiliyorlar. Boşluğumuza gelebiliyor. İlkinde itemi gördük. Verdik. Sorun yok. Ama ikinci trade'de bu şekilde yapıyorum ki nickler doğru. High damage. Şöyle 23'ü teslim ettim. Hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel günlerde kullansın. Dostlarım şöyle bir itemimizi satıyoruz. 710'dan veriyoruz. Arkadaş hayrını görsün. Buradan 110 emlik bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bakalım. Tamamdır. 110 em karhanemize hayırlı olsun. Gerçekten bayağı bekletti be. Bir aydır var ya, yemin ediyorum bir premium parası gitti be. Ne anladım bu işten. <laughs> Neyse. Güle güle kullansın arkadaş. Dostlarım pazarımızdan bir ringi çekmişler. 11.5'e aldığımız bir boş Reb 6 Warrior vardı ya. Onu çekmişler 16'dan. Buradan bize yaklaşık tam olarak 4 GB kar kalmış. Vallahi ben hiç çekeceklerini <laughs> zannetmezdim. Öylesine kuruyordum zaten. Yani ben sell yazıyordum bu iteme. Sell'de 15 GB yazıyordum. Bak kimse sormuyordu. Ama bir tanesi gelmiş direkt pazardan çekmiş. Güle güle kullansın. Buradan kendime 4 GB'lik bir kar yazdım. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım şöyle gruptan bir arkadaş, pazarcı arkadaş olsun. Onu da bir arkadaşını alıyormuş. Ona Raptor Rep 8'imizi veriyoruz. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Bizim bu itemden karımız toplam 2 GB oldu. Aynen. 2 GB bir karımız var. Olsun. GB'nin fiyatı düştü ama olsun. GB bazında 2 GB kardayız. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Dostlarım şöyle az önce aldığımız MD'yi satıyoruz. 15.7'den aldık. 16.4'ten veriyoruz. Buradan 70 M'lik bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğim. Tabi arkadaş kabul ederse. Hayrını görsün arkadaş. 70 M karhanemize yazdım. Dostlarım dünyadanın çarını veriyoruz. Şöyle hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Rev 2 10 numara 5 yıldız bir Priest'i, tertemiz çar, full skill, full görev, %100 görev, full skill. Dünyadan çar zaten nick'i yeter ya. Buradan bizim 2 GB'lik bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane kaotik alıyoruz. Yemin ediyorum itemsizlikten ne yapacağımı şaşırdım. Pazarda böyle <laughs> item kuranlara PM atıyorum. Diyorum şu kaç olur, bu kaç olur. Pazardan topluyorum vallahi. Ha bak göstereyim. O da tanıdık çıktı sağ olsun. Kaotik 7 olur nedir dedim. 130 dedi, alim diyorum. Çünkü gerçekten itemsizim. Hayırlısı ya, bilmiyorum. İtemsizim bu aralar dostlar. Dostlarım şöyle Zidane'ı satıyoruz.
655'e anlaştık. Buradan kaç aldık biz bunu ya? Verirse parayı. Bir saniye. Ha. 570 550. Aynen 105M 1 GB buradan karımız var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Dostlarım bir item alıyoruz. Şöyle F-Link. Şöyle aldık gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dostlarım bir takipçimize 3 parça çitini veriyoruz. 810'dan normalde pazarda 860 civarı bir şey aynen. Hayırlı uğurlu olsun. Parça olarak sattım. Set olarak satmadım bu sefer. Hatta üstümdeki 298 de şeyin parasıydı. Kafalığın. Kaça gelmiş oldu la böyle? 11 4 parçanın bir de kolluğu sattık. 160'a mı ne gitti o da? 12.60 oldu. Lan set olarak daha pahalıydı zaten bu. Set olarak 12. Vallahi set olarak sanki daha pahalıydı ya. Bilemedim şu an, çok kafam karıştı. Neyse, buradan toplam karımız 12.6'ya sattığımızı varsayarsak 80'im. Aynen 80'im. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım iki item alıyoruz şöyle 15.75'ten. Evet baba anne ne yaptı baba anne? Şöyle bir Helendit bir Flame'link hayırlı uğurlu olsun. 15.75 mi dedik? Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım şöyle bir çitin set kaç verdim ya ben buna? 1170 mi verdim? Aynen 11.7 verdim. Doğrudur. Şöyle bir çitin 8 set. Doğru mudur? Doğrudur. Sanırım 11.70 verdim. Zaten selde de 12 GB. 11.7 yapayım dedim. Aynen. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dostlarım şöyle Elysium'u veriyoruz 17.5'tan. Hayırlı uğurlu olsun. WhatsApp grubundan bir arkadaşımıza veriyoruz. Bunu 13.5 GB'ye mi aldık? 14 GB aldık aynen. 3.5 GB'lik bir karımız var buradan. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın arkadaş. WhatsApp grubunda diye verdim. Yalan olmasın yoksa 17.5 bilmiyorum saçmalık. Çok ucuza verdiğimizi hissediyorum yani. Hayırlısı olsun ya, bir şey olmaz. Dostlarım şöyle bir itemimizi, totemimizi veriyoruz. Direkt siteden sattık gitti. Buradan karımız 3.5 GB. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha var. Bunu da veririz diye düşünüyorum. Dostlarım geçen aldığımız Rap 4 böyle tıklayayım hatta.
1.3 milyon NP'li böyle 100 defansı güzel bir çar. Buradan bizim karımız 180M. Hayırlı uğurlu olsun. 180M'lik bir karımız var. Teşekkür ediyorum alıcısına, hayrını görsün. Dostlarım, şimdi size toplam kaça aldığımı gösteremeyeceğim ama şöyle 21 bırakamadım. 2 bırakayım. Bakayım. 90 olmadı. Neyse 2 bıraktım ya. Şöyle bir trial 7 set. Şöyle bir DS 8. Bir de Lycan Hammer artı 6 gelecek ama gelmedi. Lycan unuttu. Lycan. Heh, tamam. Ben de. Şöyle ben de diyelim telefonda. Toplam 50 GB'ye yakın bir GB'lik ticaretimiz olacak. Şöyle trial 7 set. Aynen. Ben arkadaşın kalan GB'sini vereyim. Göstermiş olalım işte. Devam ediyorum ben. Bir de şöyle Holy alıyoruz. 300 100K borcumuz kaldı. Onu da verelim. Şu ne işe yarar? <coughs> Özür dilerim. Boğazım ağrıyor. Kusuruma bakmayın. Şu bakım artı 7 miydi? Evet. Bir de bunları aldık.